Önemini belirten konuşmanın yapılması. 4. Şiir okunması.
Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yarınlarımızın güvencesi çocuklarımıza hediye ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu alanda hem dünyada bir ilki oluşturmakta hem de geleceğin Cumhuriyet nesillerine atamızın verdiği önemi ifade etmektedir. Cumhuriyetimizin geleceğini gençlere ve yarının sahipleri çocuklara emanet edecek kadar çocuklarımıza ve gençlerimize güvenini ifade eden Atatürk, onlara bir de bayram armağan etmiştir. Bugün de bizlere düşen görev hem atamızın emanetlerinin sahibi olduğumuzu göstermek hem de atamızın aziz hatırasını en yoğun ve güzel biçimde yad etmek olmalıdır. 23 Nisan gibi milli bayramlarımızın önemli bir anlamı daha vardır. Bu bayramlar milli birlik ve beraberliğimizin pekiştirdiğimiz, millet olarak tasada ve kıvançta bir olduğumuz günlerdir. Bu günlerde bizlere bu cennet vatanı, canları ve kanları pahasına emanet eden atalarımızın emanetlerini nasıl daha iyi koruyarak, geliştirerek yarınlara taşıyabileceğimizi konuşmalıyız. Ulu Önderimiz Atatürk gibi devlet adamı ve hak kahramanları bıraktıkları eserler ve bu eserlere sahip çıkan milyonlarla sonsuza kadar yaşayacaklardır. Atatürk gibi kahramanları farklı kılan ve tarihe altın harflerle yazdıran gerçek de budur.
Büyük bir Atatürk'üm, bir adım Mustafa, diğeri Kemal benim. Umut dolu, sevinç dolu. Gururla dopdolu gözleri, demokrasiyi yaşatır, büyütürüm ruhumda.
Komutanım.
Komutanım.
Bıdı bıdı edip durma ya.
Sayın Kaymakam, korona varken çocuklara ne yapmayı düşünüyor?
Çocuklarımız zaten koronaya karşı en dikkatli olan kişiler. Kendileri dikkatli olduğu gibi anne ve babalarını da dikkatli olmaya teşvik etsinler. Mesela maske takmadıkları zaman, el hijyenine dikkat etmedikleri zaman, mesafeyi korumadıkları zaman anne ve babalarını uyarsınlar. Tamam mı? Evet. Biz çocukları çok seviyoruz. Atatürk de çocukları çok sevdiği için bu bayramı sizlere hediye etti. Bugün korona olduğu için çok iyi kutlayamadık belki bayramı ama korona geçtikten sonra inşallah çok güzel kutlayacağız sizlerle. Doya doya hem eğleneceğiz hem de hoşça vakit geçireceğiz. Tamam mı? Buna söz veriyoruz biz.
Belediye başkanımıza sor. Nisan'la ilgili neler söylemek
Bugün sizin en mutlu gününüz. Yüce Atatürk, Büyük Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'de ilk defa bayramı çocuklara hediye eden lider. Dolayısıyla sizin en çok mutlu olmanız gereken, coşkulu olmanız gereken bir günde yaşıyoruz. Bütün çocukları kutluyoruz. Ancak pandemi olduğu için, korona olduğu için çok hareketli değiliz. Biraz sessiz ve sakin bir ortamda ama yüreğimiz, kalbimiz Atatürk'te, büyük lider Atatürk'te çarpıyor ve Atatürk'ü hep beraber çocuklarla birlikte bize bu bayramı hediye ettiği için ona şükranlarımızı iletiyoruz ve manevi huzurunda saygıyla eğiliyoruz.
Hayır, çocuklar öncelikle sizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. İnşallah bu salgın süreci sona erdikten sonra okullar açılacak. Çünkü okullar sizler olmayınca hiç anlamsız geliyor bize. Ben okullara gidesim gelmiyor. Öğretmenlerimiz çok üzgün. Bizler de çok üzgünüz. Sizi okulda görmek istiyoruz. Sizlerle beraber okullarda buluşmak istiyoruz. İnşallah bu salgın süreci sona erdikten sonra en kısa süre içinde sizlerle tekrar okulda buluşacağız. Biz sizleri çok seviyoruz.